Deha dizisinde bomba bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde D H'da bizleri neler bekliyor olacak? Devran ailesinden birini kaybedecek mi? Bu da çok merak ediliyor arkadaşlar. Gerçekten aileden bir kayıp yaşanırsa kim olur? Bu soruları araştırdık. Tabii ki de aileden kayıp yaşanırsa Ferman karakteri olabileceği düşünülüyor ve aynı zamanda küçük kız kardeşleri Ceylan olabilir arkadaşlar. Peki sizler arkadaşlar e, bu durumda Devran ve ailesinden kayıp yaşanırsa kim olsun istersiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Devran'ı daha zor bir süreç bekliyor olacak. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de hem ailesi cephesinde zor günler geçirecek hem de Esme cephesinde zor günler geçirecek gibi görünüyor. Dizimize ait zaten detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki D H videomuzda görüşürüz. Bu tarz içerikler devam etsin isteyenler için de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.